Arnavutluğun en güney kesimlerindeyiz. Artık bundan sonra Yunanistan başlıyor. Çok yakın bir yerdeyiz. Ksamil'in yaklaşık 3-4 kilometre güneyinde Butrint antik kenti vardı. Şimdi biz de oraya geldik. Arnavutluğun belki de görülmeye değer en iyi arkeolojik bölgesi diyebiliriz. Şimdi buraları bir gezelim. Bakalım neler var. Hep beraber görelim. Girişte şöyle bir kitapçık veriyorlar. Aynısını Apollonia'da da vermişlerdi. Giriş birazcık tuzlu işte. Kişi başı 1000 lek gibi bir rakam. Şimdi bir bakalım gerçekten aldığı fiyata değecek mi? Burası sanki meclis binasına benziyor. Tiyatro da olabilir. İnternet çekmediği için tabelalara güvenip gezeceğiz.
Kıllı kaplumbağa gördüm. Bak bak kıllı.
Aha, <laughs> kürklü.
Ama kıllı. Dökük kıllı.
Ha, bu bildiğin yosunlanmış. Evet. Butrint'te ilk gördüğümüz yapı tiyatro oldu. Şöyle size de göstermek istiyorum. Milattan önce 4. yüzyılda yapılmış. 20. yüzyılın başlarında keşfedilmiş yeniden. Yapıyı araştırdıklarında da milattan sonra 2. yüzyılda yeniden restore edildiği ortaya çıkmış. Böyle kayalara oyulmuş. Şu kısımda artık kayalar izin vermemiş ikinci kaveyayı yapmaya ama tiyatronun bu tarafı bir üst kaveyaya daha geçmiş. Yani Roma İmparatorluk çağında genişletildiğini söyleyebiliriz. Milattan sonra 2. yüzyılda. Bizim tiyatrolara nazaran taşları gayet iyi duruyor. Çok yıpranmamış. Muhtemelen terk edildikten sonra hiçbir şekilde yerleşim görmemiş. Yani taşları çok keskin köşeleri. Bizde daha fazla kırık ve yıpranmış olarak görüyoruz. Burası muhtemelen bataklık altında kaldığı için iyi korunmuş. Sahne binasına kadar gayet iyi durumda diyebiliriz.
Tiyatronun hemen sağ tarafında da şöyle bir yapı var. Burası Eskülap Tapınağı. Yani bizim Anadolu'da Asklepios olarak tanıdığımız şifa tanrısı, doktor tanrı olarak bilinen Asklepios'un kutsal mekanı. Yani bu şehrin şifahanesi de diyebiliriz. Tempulli Eskulapit diyor. Eskülap Tapınağı. Bunlar da su kaplumbağaları. İzmir'de Klaros antik kentinde de daha çok Klaros kutsal alanında da görüyorduk. Burada da varlar. Şimdi tiyatrodan da geçtikten sonra bakalım diğer yapılar nelermiş bir görelim. Burada bir su sarnıcı var. Hala da işlevini sürdürmeye çalışıyor. Yalnız arkadaşlar buraya geliyorsanız kesinlikle benim yaptığımı yapmayın. Yani mutlaka yanınıza sivrisinek ilacı alın. Çantada vardı ama gündüz vakti ısırmazlar diye düşündüm ancak çok fena ısırıyorlar. Zaten bir bataklık bir alan. Şu an bacaklarımın kaşıntısından konforlu gezemiyorum. Siz mutlaka sivrisinek ilacı alın yanınıza. Öyle böyle değil, devasa sivrisinekler var. Burası da büyük bazilika. Gerçekten bayağı büyük. Duvarlarına kadar çok iyi şekilde korunmuş bir orta çağ yapısı. Burası şehrin göle açılan kapısı. Şehir surlarını görüyorsunuz. Göl kapısı olarak geçen kısım burası. Önceden denizdi muhtemelen. Zamanla alüvyonlarla kapanmış, göle dönüşmüş. Bayağı etkileyici bir yer. Surlar burada devam ediyor. Poligonal, yani çok kenarlı taşlar var. Onun üzerinde muhtemelen Orta Çağ döneminden kalma daha küçük taşlarla oluşturulmuş sur duvarları bu şekilde büyütülmüş. Buradaki aslan figürü M.Ö. 5. yüzyıl, yani arkaik dönemin de öncesine tarihlendiriliyor. Şöyle göstereyim, burası meşhur Aslanlı Kapı. Buraya geldiğinizde burayı görmeden es geçmeyiniz. Hatta şöyle kapıdan bir içeriye bakalım.
Evet. Basamaklı bir yapısı var. Günümüze kadar ulaşmış. Öyle diyorsun. Şu an Butrint Müzesi'ne doğru giriş yapıyoruz. Of, çok sıcaktan sonra. Evet ama her yerde uyarı var. Hadi şu Venedik Kulesi'ne bir çıkalım bakalım nasılmış. Çok güzel bir manzara var yalnız. Bu şekil. Burası göl, burası deniz.